Şimdi tabii ki gazeteci, hele hele mecliste görev yapan gazeteci arkadaşlar F-35'i sordu. O da ne dedi? Parasını verdik, gelecek. Ben de soruyorum. Para nerede? Uçak nerede? Para nerede? Uçak nerede? Paramı alamıyorum. Uçağı alamıyorum. Bu yıllardır devam eden bir rezalet. Parasını verdik, gelecek. Trump'tan akıl alacağına, Trump'tan ödül alacağına, Rahip Brunson'la ilgili rezaletle ilgili teşekkür alacağına uçağı alıp gelseydin buraya. Bu duruma düşmezdin. Ya da paramızı alıp gelseydin. Ya da hadi oradan deseydin. Der mi? Diyemez. Diyemez. Bakın biz Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında görüntü vererek yalnız falan ya da yalnızlığımızı gideremeyiz. Bizi yalnızlaştıran tek olgu halkın bizi terk etmesidir. Onlar o görüntüyü verirken İstanbul'da on binlerce yurttaşımızla biz miting yaptık. Ben niye gittiniz, niye görüntü verdiniz sormuyorum. Bunu halk, insanlar takdir edecektir. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen Selahattin Demirtaş cezaevinde. Ahmet Türk nerede? Ahmet Türk nerede? Kayyum atandı belediyesine şu anda. Can Atalay nerede? O yüzden biz bu şekilde yalnız olmayız. Halk bizi terk ederse biz yalnız oluruz. Dün yaşananların hepsini halk takdir edecektir. Bir kez daha söylüyorum, anayasaya, hukuka, millet iradesine saygı duyduğumuz için buna saygı duymayan tek adamın karşısında ayağa da kalkmadık, oturmadık da. Bu millet için yapılan bir eylem, bir alınan karardır. Bunu herkes böyle bilsin. Cumhuriyet Halk Partisi niye meclise gelmedi? Dün Sumud filosuna bu fiili müdahale yapılırken beyefendi meclisteydi. Tüm dünya onu seyrediyordu. Sumud gemisinde insanlar canıyla uğraşırken beyefendi Mustafa Keser'in sazıyla oynuyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi ciddiyet ister. Filistin meselesi bizim milli meselemiz ve davamızsa, Sumut'ta 37 tane vatandaşımız gözaltındaysa, 50'ye yakın gemi abluka altındaysa ve bunu uluslararası hukuk kuralları ayaklar altına alarak İsrail yapıyorsa, o saatlerde sen Mustafa Keser'le görüntü vermeyeceksin. Hemen çıkacaksın, dünyaya çağrını yapıp Kolombiya gibi, İtalya gibi birçok ülke gibi tepkini ortaya koyacaksın. Şimdi bir kez daha dünyaya sesleniyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Milletler arası kuruluşlara sesleniyoruz. Fütursuz, katil, soykırım yapan İsrail yönetimine en üst düzeyde yaptırımlar uygulansın. Bakın Kolombiya'da İsrail'in tüm diplomatları sınır dışı edildi. İtalya'da, İtalya'nın en büyük sendikası genel grev ilan etti. Bu büyümeli ve Türkiye Cumhuriyeti, Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu toplanıp net bir şekilde daha somut, daha keskin yaptırımlarını açıklamak zorundadır.